Değerli milletvekilleri, bu saray iktidarı altındaki ülkemiz sadece demokrasiye, sadece hukuk devletimize darbe vurulmuyor. Ekonomide büyük bir kriz, buhran ile karşı karşıyayız. Emekliler, emekçiler, asgari ücretliler hayat pahalılığı karşısında inim inim inliyor. Milyonlar barınma krizi yaşıyor, konut krizi yaşıyor. Büyük şehirlerde de, Anadolu'da da astronomik artan kiralar karşısında insanımız çaresiz. Asgari ücretlinin, emeklinin, dar gelirlinin aldığı maaşlar kiralarını ödemeye dahi yetmiyor. Milyonlar barınma krizi, konut krizi yaşıyor. Peki iktidar ne yapıyor? Amacı dar gelirli vatandaşımıza sosyal konut yaratmak olan TOKİ bunu bırakmış, lüks villalar, gökdelenler yapma peşinde. Bakın 4 yıl önce söz verdiniz. Cumhurbaşkanı Sayın Erdoğan ve dönemin TOKİ'den sorumlu Şehircilik Bakanı Sayın Murat Kurum söz verdiler. Dar gelirliye, şehit yakınına, gaziye, dul, yetim, engelli 100 bin vatandaş 1,5 yıl içinde konut sahibi olacaktı. Sonra da kira öder gibi bedelini ödeyecekti. Hani nerede bu evler? Nerede bu konutlar? İstanbul'da Arnavutköy, Tuzla, Maltepe, İzmir Ali Ağa, Ankara Sincan, Bursa Mustafa Kemal Paşa, Kayseri Mimar Sinan, Eskişehir Mamuca, Kütahya, Antalya ve daha birçok yerde binlerce vatandaş 4 yıldır bekliyor. Ortada ev yok. Kiralarını bile ödemekte zorlanarak 4 yıldır bekliyorlar. Evlerine kavuşamadıkları gibi şimdi üstüne bir de soygunla karşı karşıyalar. TOKİ'nin, yani bu iktidarın soygunu ile. Verilen söz neydi? %0,49 sabit faizle 240 ay taksit ile ödenecekti. KDV olarak da %1 ödeyeceklerdi. Şimdi bu insafsız soyguncu iktidar çıkmış ne istiyor? O mağdurları nasıl dolandırmaya kalkıyor biliyor musunuz? Şehit yakınının, gazinin, dar gelirlinin, dul ve yetimin, engellinin, emeklinin önüne sözleşme koymuşlar. Peşinatlar 9 katına çıkmış. Sabit ödeme iptal edilmiş. Ödemeler memur maaş artış oranına bağlanmış. Vade sayısı 240'tan 180'e düşürülmüş. Bir vurgunda KDV'den, o da %1'den %10'a çıkarılmış. 894 lira taksitle ev sahibi yapıyoruz diyordunuz. Şimdi taksit olmuş 8 bin lira, 9 bin lira. İstanbul'da 15 bin lira. Değerli arkadaşlarım, böyle sosyal konut olmaz. Bu insanlar bu taksitleri nasıl ödeyecek? Diyelim buldu buluşturdu peşinatı. Taksidi ödedi. Ne yiyecek, ne içecek, ailesini nasıl geçindirecek? Durum öyle vahim ki birçoğu peşinatlarını ödeyemeyecek durumda. Bazıları peşinatı için kredi arıyor, bankalar onu bile vermiyor. Peşinatını ödeyemediği için sözleşme imzalayamayanlar var. Dar gelirli bu ödemeleri nasıl yapacak diye düşünen yok. Vatandaş TOKİ'ye güvendi, kuraya girdi, hak sahibi oldu. Ama siz hem ev alma hayaliyle biriktirdiği parasını beceriksiz yönetiminizle pula döndürdünüz, hem de evsiz bıraktınız. Sizin yüzünüzden vatandaşın devlete güveni kalmadı. Eski TOKİ Başkanı Dönemin Şehircilik Bakanı, bu sözleri veren isim kim o? Murat Kurum. Nerede şimdi? İstanbul'un Büyükşehir Belediye Başkan adayı. Vaatler yağdırıyor. Neymiş? 100 bin sosyal konut yapacaklarmış orada. Bu konutlar kiralanacak, kira fiyatları düşecekmiş. Bir de görevde olan belediye başkanımızı eleştiriyor. 15 bin konut vaat etmiştin, ne oldu onlar diyor. Sen önce kendi mağdur ettiğin binlerin derdine çare ol. 4 yıldır bekleyen TOKİ mağdurları İstanbul'da kendisine soruyor. Benim evim ne olacak? Murat Kurum cevap vereceğine çareyi, mikrofonu, kamerayı kapattırmakta arıyor. Zaten en iyi bildiğiniz iş vatandaşın sesini kısmak. Niye kapattırıyorsunuz kamerayı, mikrofonu? Savunsanıza kendinizi, anlatsanıza büyük soygun düzeninizi, art arda verdiğiniz yalan vaatleri. İşte bu ev umuduna soktuğunuz binlerce dar gelirliye yaşattıklarınız bile Türkiye'nin gerçek sefalet tablosudur. 900 liralık taksidi 10 bin, 15 bin lira nasıl çıkardığınızı çıkın savunun, savunabiliyorsanız. Savunamazsınız. Madem öyle gelin bu önergeye destek verin. Gelin bu ülkeye yıllarca hizmet veren emeklilerimizi, aziz şehitlerimizin bizlere emaneti olan şehit ailelerimizi, kahraman gazilerimizi, engel...
Sayın Çakırözer, lütfen tamamlayın.
Madem öyle gelin bu önergemize destek verin. Gelin bu ülkeye yıllarca hizmet veren emeklilerimizi, aziz şehitlerimizin bizlere emaneti şehit ailelerimizi, kahraman gazilerimizi, engellilerimizi, dul ve yetim yüzlerce, binlerce vatandaşımızı mağdur eden bu durumdan nasıl el birliğiyle çıkabileceğimizi birlikte konuşalım. Onların meselesi bizim meselemizdir. Türkiye Büyük Millet Meclisi meselenin çözüm yeridir. Bu yurttaşlarımızın gelirleriyle orantılı biçimde taksitler ödeyerek konutlarına kavuşması için gereken yasal düzenlemeleri birlikte belirleyelim ve bir an önce kanunlaştıralım. Yasalaştıralım ki binlerce yurttaşımızın konut sorunu hallolsun. Devlet vermiş olduğu sözleri tutar hale gelsin. Yüce Meclisimizi saygıyla selamlıyorum.
Sayın